Herkese selamlar. Günün hangi saatinde izliyorsanız beni günaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler. Şimdi bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kim daha beni iyi tanıyor yapıyoruz. Yanımda 10 yıllık kardeşim ve 10 yıllık nişanlım var. İkisi de 10 yılı devirdiği için hiçbir fark göremiyorum. Bakalım beni kim daha iyi tanıyacak? Ve beyler hazır mısınız?
Evet.
Tabii ki de ben bileceğim. Bu küçük çocuk nereden bilsin seni ya?
Evet. Şimdi kağıtlarınızı önünüze alın ve birbirinize bakmayın. Sadece kameraya çevirin. İlk sorum geliyor. Benim doğum günüm ne zaman?
Allah.
Evet Kayra.
Lan hep karıştı, hep karıştırıyordum.
Hadi.
Ee, ben 09 Kasım yazdım.
29 Mayıs.
Benim doğum günüm ne ya? Ne benim doğum günüm?
10 Kasım benim.
10 Nisan.
Ne?
Ne?
Nisan mı?
Sayfanızı değiştirin.
Aşkım.
Hiçbiriniz bilemediniz ya benim doğum günümü bilmeyin.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Biz <laughs> Kasım nereden aklıma geldi benim ya? A- Biz şimdi
Küsüm. İkinize de küsüm. Hazır mısınız?
Okey.
İkinci sorum geliyor ve bunu bilmezseniz gerçekten kafanızı sudan çıkarmayacağım artık. Ya insan nişanlısının doğum gününü bilmez mi?
Aşkım sen tamam ama şöyle bir şey var.
Hadi bu neyse ya.
Sen benimle tanıştığın zaman değil mi senin doğum günün? 9'dan 14 Kasım.
Gerçek doğum günümü sor. Ama yine de yanlış yazmışsın.
Tam 9'da tanışma başladık. 14'te beraber sevgili olduk.
Ne?
Evet 9'da tanıyorum. Bir ay peşinde koşturmadım mı?
Evet. İkinci sorum geliyor.
Allah'ım.
Hangi yemeği sevmiyorum?
Mi yazmış?
Kameraya göster.
Ne?
Şimdi sesli bir şekilde okuyun.
Kapuska.
Bamya.
Ne?
Kapuska.
Ya ben kabuskayı seviyorum. Sen değil. <laughs> Kabuska benim en sevdiğim yemek.
Dur.
Diğer sorum geliyor. Hazır mıyız?
Değiliz.
Hazırız.
Kayra yok.
Hazırız.
Evet. Benim burcum ne?
Bakma lan.
Göster. Şimdi sesli bir şekilde söyleyelim.
Boğa.
Koç.
İkiniz de şöyle bir bakalım hangisi yanlış bildi.
<laughs>
Benim burcum ne Kayra?
Koç.
11 yıllık kardeşsin nasıl bilmiyor?
Gebertti beni. Aa!
Yuttun mu?
Yuttun mu?
Hazır mıyız dördüncü sorumuz için?
Ben duş aldım beyler.
Bana bak hiçbir şey yok.
Beyler hazır mıyız?
Evet. Evet.
Hazırım.
Dördüncü sorum geliyor. En sevdiğim sebze. Dım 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 dım.
Boş.
Evet Kayra okuyalım.
Brokoli.
Tamam ikimiz de koyuyoruz. Bakalım hangisi yanlış cevap verdi? Hangisi söylemedi?
Hayır. Lan. Lahanaydı.
Hayır karnabahar.
Aa doğru unuttum. Ben hatta onun şeylisini yapıyorduk.
Evet.
Aa ismini unuttum ki ben onun.
Bana ne? Beşinci sorum geliyor. Hazır mıyız?
Gelmesin.
Hazırız.
Hazır.
Yaz mevsimini mi daha çok severim yoksa kış mevsimini mi? Bekliyoruz.
Gel.
Şimdi sesli bir şekilde söyleyelim.
Yaz.
Yaz.
İkiniz de doğru cevap verdiniz.
Yeah! Aa!
Evet. Altıncı sorumuz geliyor. Hangi müzik türünü daha çok severim? Evet, kameraya gösterelim.
Salladım bir şey bilmediğim için.
Sesli bir şekilde okuyalım.
Pop.
Arabesk.
Evet, bakalım.
Ben bildim.
Hangisi yanlış cevabı verdi? Üzgünüm.
Pop mu?
Vaa, Pop. Ablam hep dinliyordu böyle.
Üzgünüm, evet ben pop seviyorum. Hazırsak yedinci soruya geçiyoruz.
Geçelim.
Hazır mıyız beyler?
Alırız.
Evet, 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 evet.
Enerji.
Hadi.
Evet, yedinci sorumuz geliyor. Benim ayakkabı numaram ne? Gösterelim. Sesli okuyalım şimdi.
38.
36.
38.
Evet, şimdi kafaları koyalım. Ya insan nişanlısı hakkında bu kadar bilgi sahibi olamaz ya. Üf.
Aşkım o kadar büyük ayakkabı ayak.
Benim ayakkabı numaram ne?
38.
36 değil mi? Kaç tane?
Ne 36'sı ya?
38.
38.
38 numara giyiyorum.
Bak düşman ayağa bakarmış, dost başa.
Hazır mıyız?
Hazırız.
8. sorumuz için. Benim küçükken ilk evcil hayvanım neydi?
Okuyalım şimdi.
Korkuyorum köpekten de korkuyorum.
Evet, senin ne?
Aa!
Sen ne yazdın?
Hala bakıyor.
Gerçekten oğlak mı yazdın?
Oğlak yazdım.
Ya ciddi misin sen?
Oğlum her bütün hayvanlardan korkuyorsun ne bileyim şimdi.
Evet, kafaları alalım.
As.
Üzgünüm.
Ya bak.
İlk evcil hayvanım kuştu.
Ya arkadaşlar topluluk şeyine girin.
Yani bunu hayır.
Oğlakla fotoğrafı var.
Ne oğlak değil o zaten bir kere.
Kuş da Ne o?
Kuzu.
Tamam olsun.
Olabilir benim ilk evcil hayvanım. Evcil hayvan diyorum. Oğlak ya da kuzu evde beslenecek bir hayvan mı peki?
Besleriz değil mi kardeşim?
Yo besleyemeyiz.
Evlenince alırız.
Yani zaten akıl var mantık var kardeşim. Hani çocukların ilk evcil hayvanı genelde kuş oluyor. Ah ah.
Hadi.
Hazır mıyız? Finalden önceki sorumuz için. Üçüncü sorumuz. Ben tatlıyı mı daha çok severim yoksa tuzluyu mu? Evet şimdi cevapları okuyalım.
Tuzlu.
Tatlı.
Yine birbirinden bağımsız iki cevap. Bakalım ben hangisini daha çok seviyorum? Üzgünüm. Tatlı dişimi ağrıttığı için tuzluyu daha çok seviyorum.
Kardeşi. Kardeşine tolerans gösteriyor.
Hayır.
Videoların hepsi tatlı. Hiç tuzlu bir şey yaptığını gördünüz mü?
Yo evdeyken evdeyken kurabiyeler alıyor hepsi tuzlu.
Hepsini de yiyor.
Ablamın biliyorum.
Hepsini de yiyor.
Ya ya.
Hep hatta ablamla birlikte tuzlu kurabiye yiyoruz.
Final sorumuz için hazır mıyız?
Evet.
Evet.
O zaman final turumuza geçiyoruz. Bu videonun kazananı benden.
Kanalı.
Şimdi şu an açıklıyorum. Bu videonun kazananı benden 500 TL kazanıyor. Evet, son final sorumuz geliyor. Benim bebek adım ne?
Kayra'ya bak takır takır yazıyor. Nereden bileyim ben şimdi senin göbek adını hiç sormadım ki. Dur hemen gösterme.
Ben sana söyledim.
Hayır.
Söyledim göbek adımı.
Hayır yalan söylüyor. Erkek mi kadın mı söyle de atayım madem sen.
Söylemeyeceğim.
Erkek mi kadın mı söyle bana.
Kadın.
Ben de bilmem ki öyle bir şey.
Cevapları bana okuyorsunuz.
Yaren.
Münevver.
ya hadi Yaren'i anladım da.
Oğlum Yaren göbek adını da tamam da göbek adın şey ismin Yaren
Münevver ne ya?
Tamam biz bence batıralım.
göbek adı değil.
Sallamış işte.
Tut kafanı. Hazır mısın?
Beni hiç yormayın. <laughs> İkiniz de batırın kafaları.
Bir. Tut.
Maalesef benim göbek adım hemşiremin ismiydi, ebemin ismiydi.
Hadi.
Ne bileyim ben evin ismini.
Şş, Kayra hangimiz daha uzun süre duracak yarışması yapalım iki saniyede de bakalım.
İs, göbek ismim Fadime.
Ne?
Ebem beni izliyorsa ve hala yaşıyorsa ona buradan selamlarımı ve saygılarımı yolluyorum. Siz ne yapıyorsunuz ki şimdi?
Aa.
Hadi bir soru daha ekle.
Bonus sorusu. Bak şimdi bunu bilen kazansın o zaman.
Hadi.
Tamam mı?
Ama para kazanmasın. <laughs>
Bunu bilen parayı alıyor ve yarışmamızdan ayrılıyor.
Okey.
Final sorusu sizin için geliyor. İlkokul öğretmenimin adı neydi?
Se, seni, seninkini bilemeyeceğim. Kendi ilkokul öğretmenimin bari ismini yaşatayım. Ne yapayım işte.
Doğru cevap veren 500 TL'yi alıp yarışmamızdan ayrılıyor. Gösteriyoruz. Evet. Şimdi okuyalım.
Münevvereken.
Sizin efendim?
Selda. Selda.
Evet. Kafalı ya salak soktu kafasını.
Münir. Sokma. Emel sokma be dur bakalım.
Tamam.
Ne zaten sense evet sokacaksın. Sen gittin. Bu arada bu senin öğretmenin ismi mi?
Hayır senin öğretmenin ismi.
İlkokul mu?
İlkokul dedin ilkokul dedik oğlum.
Üzgünüm ana sınıf öğretmenimin ismini yazmışsın Selda.
Ne?
Arkadaşım demek ki bana bir tek onu söyledin.
İlkokul öğretmenimin ismi Songül Kurnaz'dı. Hala görürüm kendisini. Hala dışarıda gördüğümde görüşürüz.
Hadi, hadi bir daha.
Kendisini gerçekten çok seviyorum.
Bir dakika.
Emeği bende büyük. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Ve
Biz bu işi çok sevdik be.
Ben aynen. Biraz da.
ya tabii yazın sıcaklarda iyi oluyor değil mi böyle sulu?
Hadi bir daha.
Sizleri seviyorum ama onlara hiçbir
Gel bakalım.
Parayı ikiye böl.
şey söyleyemeyeceğim.
Gel şöyle gel.
Parayı ikiye böl.
Hayır bölmüyorum.
Hayır para yok kaybettik kardeşim.
Kaybettiniz ikiniz de. Sevmediklerini anladım. Şu an çok üzgünüm. Videoyu burada kapatıyorum ve sonlandırıyorum. Hiçbiri kazanan olmadı.
Ben sorabilir miyim?
Videomuzu bitiriyoruz. Hoşçakalın.